Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz bugün sivrisinekler versus insanlar oynayacağız.
Bakalım neymiş?
Bakalım neler yaşayacağız. Evet arkadaşlar, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok seviniriz.
Oturmaya çalışıyorum. Bu.
Ebrar oynarken etrafı yakıyor. Enfekte okul, devin banyosu.
Bu.
Enfekte okul.
Yapamadım ki.
Bakalım kim sivrisinek olacak.
Bu. Şunu öldüreceğim eşlik.
Aha. İnsanoğlu oluyor diyor Jacobox. He, biz sivrisineğiz, ondan kaçacağız.
Ne?
Çıksana anne.
Nasıl çıkıyor? Böyle mi? Nerede?
Ha.
He, böylemiş.
<laughs> Gidelim şuna bakalım.
Böyle. He, bakıyorsun.
Ne yapacağız bunu?
Anne deliyor deliyor arkamdan deliyor.
Yaşamamız lazım. Sivrisinek görev ilerlemesi. Kan diyor. Dur dur, kan.
Ben ben de. Ben de oynayacağım. Ben de oynayacağım ya.
Dur bir dakika bakayım bu neymiş?
Nasıl yapayım?
Kan mı kan? Kan almamız lazım. Kızı ısıracağız. Gidelim kızı ısıralım. Gidelim kızı ısıralım.
Ben ne de yaptım ya.
Dur kızı ısıralım dur. İnşallah ısırabiliriz dur.
Ben de oynayacaktım. Geliyor.
Yuhuu. Isırdık.
Ben de yaptım ya. Ben öldüm öldüm.
Öldürdü öldürdü. Öldürmedi, bayılttı. <laughs> Dur anne, ölünce vereceğim sana, dur.
Ne oynuyordum?
Aman gel, öldürdü bizi. Kan, kan almamız lazım ya. Kızdan kan almamız lazım.
Bingo oyunu değil. Aha. Aha ısırdım Ebrar. Isırdım ısırdım.
Ayağın yok.
Hı?
Ayağını.
Kimin ayağı yok?
Kızını ısıtın ya.
He. <laughs> Kızın ayağını ısırdım.
Bakayım hele.
Hı?
Bakayım.
Dur şimdi bu kanı bırakalım, geliyor. Sana vereceğim. Sonra sen ısıracaksın. Tamam mı?
Ver.
Oo, hadi gidelim, bir daha ısıracağız. Kazandık mı? Aa, kazandık. Arkadaşlar kazandık.
Ay biz kazandık.
Birinci olduk. Devam et de. Bakalım bu sefer kim olacak? İnsanoğlu kim olacak bu sefer? Ben çok beğendim bu oyunu.
Hı.
Bakalım haritaya oyna diyor.
Dur. Dur.
Hı hı. Bas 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 bas.
Dur.
Hı. Burayı seçtiler yine.
Ha, dur.
Seç. Bir tane seç. He, seçmişim.
Ben.
Bakalım bakalım kim insan olacak.
Ben.
İnşallah biz oluruz. Aa, bizi kıl payı kurtardı. Hadi Ebrar, ısıracaksın ha.
Tamam.
Kanın kanını emeceğiz arkadaşlar. Sivrisinekler hep bizi ısırıyor. Biraz da biz onları ısıralım. Kızı bulacaksın, kızı bul.
Kızı.
Kızı bul.
Niye hastaneye?
Dışarıya bak, dışarıya bak.
Kul mu buraya? Kul.
Aa, orada, orada, orada. Arkanda, arkanda, arkanda. Heh, orada. Heh, onun üstüne gel. Heh. Heh. Isırıyoruz şu anda, ısırıyoruz. Yaşasın Ebrar, git boşalt. Öldürecek seni. Çabuk çabuk kalk. Git boşalt kanını. Bak orada bak kırmızı var ya, bu kırmızı. Heh, onu orada boşalt. Boşaltacağım. Heh. E'ye bas. Heh. E'ye bastın mı? Hadi şimdi tekrar dolduracağım. Git. Tamam. Git kızım. Arkasında dur, arkasında dur, arkasında dur. Önünde durma. Arkasında dur annem. Önünde <laughs> durursan seni ısırır, öldürür. Arkasında dur, arkasında. Kanını emeceğiz onun. Tamam mı? Arkasında. Arkasına git. Git arkasına. Heh, git arkasına. Heh. İyi. <laughs> Nereye? Nereye tuttu? Çabuk git de boşalt. Boşalt, boşalt, boşalt.
Çabuk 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 boşalt. E'ye bas. E'ye bas. E'ye bas. Heh, tamam. Şimdi tekrar. Tekrar. Hadi seni öldürmesine izin verme. Arkanda dur. Arkasında dur. Anne ne yapıyorsun?
Gördün mü?
Evet'e bas. Evet'e bas. Kör de. Paralıymış arkadaş. Hadi. Hadi git hadi. Arkasında dur. Arkasında kolayca yersin anne. Hadi anne.
Dur.
Git.
Dur Akın. Buraya dersin Akın.
Oy. Hadi. <laughs> Hadi. Ha. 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 Aferin. Aferin. Oo, koluna yapıştı Ebrar'a bak sen. Ebrar neler yapıyor? Üç kere mi ne doldurdu?
Allah.
Kalk kalk ayağa kalk, çabuk kalk. Yukarı çık. Heh.
Dönmeyecek.
Git oraya boşalt. Git oraya boşalt. Hı. Git boşalt tekrar em. Tamam. Bir daha boşalt. Tamam. Varmış zaten. Hadi. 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 Hoppala. Seni, senin kanını sömürüyoruz. Kanını. Haberin yok. Hadi hadi. Ebrar kalk kalk Ebrar. Ebrar kalk, öldürüyor Ebrar kalk.
Anne.
Kalk kalk. Aa! Çabuk kalk kalk. Heh.
Ya duramıyor. Yapıyorsun şunu.
Anne kalk hadi. İn aşağı. Git kanı bırak, kanı. Kanı bırak. Hı. E'ye bas. Bastın mı? Oh be. Sivrisinek kazandı gene arkadaşlar. Gene biz kazandık. Sıra bende. Sıra bende. Gene biz kazandık.
Çok çok ne kazandım.
Yalnız Ebrar'a söylerken ben heyecanlanıyorum arkadaşlar.
Anne bu, anne bu çok önce.
Almak için tıkla diyor. Tamam. Hepsini aldık arkadaşlar.
Bu da anda anne anne da anne.
Buraya basacağız. Vahşi kamp alanı.
Anne ışığımı nasıl sistiniz? Ben değil mi?
Hı hı.
Ben.
Evet kızım. Çok beğendim. Hamza Emir gördün mü? Bücüler nasıl ısırıyor? Gördün? Acaba bu sefer kim insanoğlu olacak? Ben mi? Başkaları mı? İnşallah biz olmayız ya.
Hadi ben ben.
Kanımızı sömürüyor. Aa bak buldu. Gene aynı kişi.
Ben ben önce.
Hayır ben oynayacağım.
He.
Öncekini sen oynadın. İnsanoğlu bu oluyor arkadaşlar. Biz de gidiyoruz. Nerede?
Niye biz sinek oluyoruz? Niye? Onu anlamadım.
Çünkü biz sineğiz anneciğim.
Ama da biz de sineğiz. Isın. Dönüyor.
Allah.
Aha, emdim. <laughs>
Aa,
Eee, öldürüyor bizi, öldürüyor. Kakacı. Gidip kanı boşaltalım.
oraya bir sürü kan var.
Niye böyle?
Sen yap, sen yap. Sen de meyve çek.
Ada. Ada.
Tamam. Annem.
Yetersiz kan. E bize hemen vurdu ya.
Ada.
Ondan.
Ada.
Aa, burada burada burada.
Ada. Ada.
Ben şimdi sana geleyim, bekle. Sen bana nasıl vurursun? Sen bana nasıl vurursun? Sen bana nasıl vurursun? Ben seni ısırırım. Heh. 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 Isırdım. Oh oh yapma desin. <laughs> Gidip kanımı boşaltacağım.
Anne eğilme, yukarı çık. Vurmasın.
Kan dolu ya. Yürümeye. Bu bize nasıl vurdu?
Yukarı çık dedim.
O da dedi.
Yuhuu. Geliyor yapıyor burada. Ben şimdi arkaya geleceğim. Gelsin. Dur burada direkt.
Çabuk git.
O da dedi.
Bekle, senin arkandan geliyorum. Bekle. Buhahaha. Bu eline sinek kovucuyu almış arkadaşlar. Bizi sıkıyor ya. Yuhu, dolduramadık ya kan deposunu. Dur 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 dur. E, Hamza mi? Dur anne, bak bak ablayı ısıracağım şimdi, dur.
Abla değil erkek. Nasıl abla?
Aha, yapıştım. Gene yapıştım sana. Gene yapıştım sana. Oh canım değsin. Ben şuraya gideceğim Ebrar. Hamza emmi dur annem. Orada ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen orada?
Abla.
Dur. Dur.
Kalsın, kalsın. Anne, kalsın.
Kazanacağız şimdi.
Anne.
Ha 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 ha. Gene biz kazandık. Gene biz kazandık. Hadi son tur oynayalım.
Ve ben de. Ne?
Tamam mı? Ben de bak, ben de yaşıyorum burada.
Niye?
Yani bu son turumuz olsun, tamam mı?
Niye?
Öyle.
Dondurma anne.
Son turu oynuyoruz arkadaşlar.
Dondurma anne.
Hadi git.
Dondurma.
Oyna da.
Bu.
Oyna da he. Bas oraya.
Bu.
Şimdi nereyi seçelim? Değişik bir yer olsun ya. Şurayı seçelim. He.
Burayı da seçelim.
Dede.
Burayı da seçelim.
Dede. Dede.
Baba.
Baba.
Baba. İnşallah yine vahşi kamp ortamını seçilmez ya.
Baba. Baba.
Baba.
Baba.
Aha, insan seçiliyor.
Baba.
Biz miyiz?
Baba.
Ay ay.
Kıl payı kurtardık gene arkadaşlar.
Na na na.
Anne bu sesli. Allah.
İnsanoğlu oluyor.
Allah.
Ben almak istemiyorum.
Hadi Ebrar. Oynamak istemiyorum.
Ee, ben sen olmak istemiyorum.
Atati.
Niye? İnsan olmak çok güzel bir şey.
Merak ediyorum.
Patati.
İnsan olmak çok güzel bir şey.
Patati.
Sen...
Anne. Allah Allah.
Anne kalk, anne kalk.
Anne.
Hah, aşağı in, aşağı.
Anne.
Aşağı in.
Kafanı yaptım.
Kafasından.
Allah.
Anne öldürmez seni, kafasında dur. Kafasında dur.
He.
Kafamda Bebe.
Kıza, kız, he, böyle bir. Heh. Ayağımızın altına da aldım.
Anne tata. Tata.
Oh oh oh, ne güzel yiyoruz kanını. Oh. Kaç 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 kaç. Heh, arkaya dön. Boşalt, arkaya dön. Bak burada var.
Aa.
Aa, evet. Aferin kızıma. Şimdi geri git. Geri git, geri git, geri git, geri git, geri git, geri git. Aferin. Aferin bebeğime. Kızın kanını sömürüyoruz şu anda. Vampir gibi bir şey olduk arkadaşlar. Git oraya boşalt. Heh. Git. E'ye bas. Heh. Şimdi tekrar. Arkasından, arkasından. Dur. Heh. Tamam, tamam. Heh. Uy, kızın koluna yapıştı. Pek de kol söylenemez. <laughs> Git boşalt. Heh.
Çıkartayım. Ah.
Bas E'ye. Heh. Şimdi tekrar. Ebrar benden çok emiyor arkadaşlar kanı.
Ah, daddy.
Bücü bücü bak, kızı ısırmaya gidiyoruz şimdi.
Bu da dedi.
Ebrar, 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 Ebrar kaç. Aşağı.
Abisi.
Arkasından, arkasından, arkasından. Arkasından, arkasından. Anneciğim arkasından. Heh.
Ya ya durmuyor ki ben
E tabi rahat durmaz. O da senden kaçıyor. Heh. Bingo, ısırdık seni. Kalk.
Öldü.
Kız kal biz gene kazandık arkadaşlar.
Bu bir
Anne.
Heh, evet biziz o. Ver.
Ben de.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyoruz sizi. Bay bay.
Of of.